Adamı aşağı yolladım. Tamamdır. Adamda taramalı tabanca var. Hadi. Hmm. Tamamdır. Kuleye ulaşmanın yolunu bulduk. Şimdi gideceğiz. Hadi gidelim. Yürü, bu tabancadan hoşlandım. Ya kapan. Hadi gidelim. Yürü yürü yürü. Fuck you.
O kuleye nasıl çıkacağız? Bir sürü nöbetçi var.
Nöbetçi olduğunu zannetmiyorum. Takırdayanlar hepsini halletmiştir ama kapıyı nasıl açacağımızı bilmiyorum. İnşallah kapı açıktır. Eğer açık değilse başka bir göreve geçmek zorunda kalırız. Kapı bulundu. Kapıyı buldum. Hmm. Arkasında bir şey var mı tespit edemedim. Ve bilemiyorum da. Sanırım yok. Aa. Hadi gidelim.
Hey, kapıyı açmayı dene. Hey! Kapıyı açmayı dene. Hadi.
Ah, açılmıyor.
Kapı, kapının kilidi de çelik. İkinci göreve geçmeliyiz. Yürü. Gel. Şu binaya gireceğiz. Sessiz olmamız lazım. Tamamdır. Hadi gidiyoruz. Uzak menzil, uzak menzilde nişancılar olabilir. Şuraya geçiyorum. Hadi. Gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Tamamdır, dur. Şimdi gideceğiz. Hey. Gidiyoruz. Hazır ol.
Dostum buradan hiç hoşlanmadım.
Yapacak bir şey yok. Oraya gitmenin tek yolu buradan geçiyor. Hadi.
Hadi bakalım.
Hey. Bu nasıl bir şey böyle? Ha.
Bu ne böyle?
Lanet olsun. Hadi gidelim.
Burada çok yabani yabani şeyler var. Dikkat etmeliyiz.
Hey. Beni izle.
Ah. Ah. Yukarıda, yukarıda. Kırmızı dönen şeyi görüyor musun?
Hı hı.
İşte. Orası. Hey. Dürbün var mıydı sende?
Nerede?
Dürbünü ver. Tamamdır. Dürbünü taktım. Arkasına taktım yalnız. O kırmızı şeye yakınlaştırmam lazım. Tamamdır, zoom yaptım. Şu tam kırmızı şeyden vurursam adam havaya uçar. Yalnız dikkat etmem lazım. Hemen gözlerini çevir. Kıvılcım gelebilir. Tam nişan al. Tam nişan alamıyorum. Olmadı. Dikkat et! Atla!